Okey. Benim deneyim eylemsizlik deneyi. Önce eylemsizlik hakkında bilgi vermek istiyorum. Malzemeleri bir tanıtmadan önce. Eylemsizlik duran bir cismin durmaya devam etmek istemesi, hareketli bir cismin de hareket etmeye devam etmek istemesi olarak tanımlanabilir. Veyahut da herhangi bir nesnenin kendisine bir etki uygulanmadığı müddetçe onun o andaki durumu eylemsizlik olarak adlandırılabilir. Mesela şöyle de bir şey var. Bir nesneye uygulanan kuvvet, bileşke kuvvet sıfır olduğu zaman hareket etmeyeceği için ondan dolayı da eylemsizlik devam eder. Onun durumu eylemsizliktir. Şimdi deneyimize geçebiliriz. Deneyimizdeki malzemeler bardak, burada bardağı çekelim, kart ve bir de demir para. Şimdi deneyimizi yapmadan önce eylemsizlik hakkında örnekler vermek istiyorum. Mesela arabayla seyahat ettiğimiz zaman bazı durumlarda acil frenlere basmak zorunda kalıyoruz. İşte o acil frenlere bastığımız zaman kendimiz olsun, diğer arabadaki insanlar öne gidiyor. İşte bu onların hareket etmeye devam etmek istemesi. Konunun başında da söylemiştim zaten. Eylemsizlik duran cisimlerin durmaya devam etmek istemesi, hareket halindeki cisimlerin de hareket etmeye devam etmek istemesidir demiştik. Bu buna örnek olabilir. Aynı şekilde arabayla hızla giderken önümüze bir şey çıktığı zaman frene basıyoruz. Bu sefer ne oluyor? Arkaya yaslanıyoruz. Bunun nedeni de yine eylemsizlik. Şöyle ki bana bakma. Araç hareket halindeyken biz arabanın içindeki insanlar da hareket etmeye devam etmek istiyor. Yok, duruyor ama yanlış örnek oldu. Örneği değiştiriyorum. Araba durduğu yerden bir anda hızla kalktığı zaman bu sefer geriye gidiyoruz. Çünkü daha önce durduğumuz için durmaya devam etmek istiyor vücudumuz. Ama eylemsizlik yasasına göre bu mümkün değil ve geriye gidiyor vücudumuz. Bu da eylemsizliğe örnektir. Şimdi deneyimize gelelim. Deneyimizdeki malzemeleri söylemiştik. Tekrar hatırlatalım. Bir adet bardak, kart ve kartın üzerine koyduğumuz madeni para. Şimdi deneyimizi yaparken karta hızlıca vuracağız ve bardak para olduğu yerde direkt yere düşecek. Yani konumunu korumaya çalışacak. Deneyimize geçelim. Şimdi kartı tutmuyoruz, bardağı tutuyoruz ve karta vuruyoruz. Olmadı. Tekrar.
Evet, parayı çekelim. İlginç ama para bardağın içinde kaldı. Şimdi tekrar yapacak olursak düzene yerleştirdik. Karta vurduğumuz zaman para bardağın içinde. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.